Herkese merhaba. Tasarruf Arenası'nda bugün birçok muhteşem yeni ürünün geleceği BİM on beş Mart kataloğunu inceleyeceğiz. Tüm indirimlerden erkenden haberdar olmak ve haftalık çekilişlerimize katılmak için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Unutmayın, her tasarruf bir zaferdir. İlk ürünümüz temizlik seti. yüz yirmi dokuz Türk Lirası uygun fiyatı ile fırsat ürünü olarak reyonlarda yerini alacak. üç kapaklı metal ayakkabı dolabı fiyatı bin yüz on dokuz Türk Lirası. Paslanmaz çelik termos fiyatı üç yüz kırk dokuz Türk Lirası. Kiwi marka buz başlıklı lazer epilasyon cihazı fiyatı iki bin doksan dokuz Türk Lirası. Kapaklı T V ünitesi fiyatı bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Fakir marka dört parça muhteşem üründen oluşan çeyiz paketi fiyatı üç bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Arnika marka elektrikli süpürge fiyatı iki bin altı yüz doksan dokuz Türk Lirası. Kumtel marka inox tost makinesi fiyatı bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Kumtel marka beş buçuk litre dijital yağsız fritöz fiyatı iki bin doksan dokuz Türk Lirası. yirmi altı santim alüminyum ezme karnıyarık tencere fiyatı beş yüz doksan dokuz Türk Lirası. on sekiz santim alüminyum ezme sahan fiyatı iki yüz kırk dokuz Türk Lirası. yirmi altı santim alüminyum ezme tava fiyatı üç yüz kırk dokuz Türk Lirası. Arnika marka dört parça blender seti fiyatı bin yüz doksan dokuz Türk Lirası. Arnika marka dört fincan kapasiteli köpüklü otomatik Türk kahvesi makinesi fiyatı dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. otuza elli boyutta el havlusu fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. İkili kapitoneli banyo paspas seti fiyatı iki yüz altmış beş Türk Lirası. İkili yastık alezi fiyatı doksan dokuz Türk Lirası. Çift kişilik lastikli çarşaf fiyatı yüz elli dokuz Türk Lirası. Tek kişilik lastikli çarşaf fiyatı yüz dokuz Türk Lirası. Lüks kapitone yastık fiyatı yüz elli dokuz Türk Lirası. yüz yetmişe üç yüz on boyutta koltuk örtüsü fiyatı yüz kırk dokuz Türk Lirası. Viskonlu çift kişilik yatak örtüsü seti fiyatı üç yüz yetmiş dokuz Türk Lirası. yüz elliye iki yüz boyutta tek kişilik battaniye fiyatı yüz yetmiş dokuz Türk Lirası. Bu haftaki yeni çekilişimizin ikinci anahtar kelimesini sizlerle paylaşıyoruz. Anahtar kelimemiz Ramazan. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Tüm anahtar kelimeleri toplamak ve çekilişe katılmak için tüm videoları izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Herkese bol şans. Oval tepsi fiyatı iki yüz on dokuz Türk Lirası. Güncel katalog ve indirimleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.